Риверсайд. Если ни у кого нет плана лучше, предлагаю отправиться туда.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Left 4 Dead'de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ладно, давайте так и сделаем.
Hatırlarsanız en son helikopter kaçışını yapmıştık. Helikopterle kaçmıştık. Değişik bir olaydı. Güzeldi. Şimdi Left 4 Dead'ın part 2'siyle devam ediyoruz. Şuradan hemen taramalımızı alalım. Al taramalıyı. Bu kontrolde değişik, o yüzden birazcık kusura bakmayın. Böyle değişik yapabilirim. Bu ikinci part. Şimdi biz şöyle olmuş herhalde. Helikopterle gelirken kaza yapmışız. Olay herhalde diyecektim ki değişik bir başlangıç. Neyse. Hemen şunu öldürelim. Bakalım bu partta bizi ne maceralar bekliyor. Nasıl bu? Ya. Lan. Bu nasıl bir kontroldür ya?
Перезаряжаю.
Çok değişik bir kontrol. Neyse. Ayarlama yapacaktım da olmadı. Biz devam edelim. Sesi az birazcık. O yüzden sesini açalım. İyi günler abicim. Şimdi ne olacak burada? Ha, şu köp. Arkadaş bunun kontrolü biraz zor.
Перезаряжаю!
Kontrolü zor lan. Mermim bitti. Ulan öldürün lan. Allah, aşağı düştüm. Hani köpeği yıkamıştım. Oo. Ama kontrolü biraz kötü la. Sapık. Bunların böyle sapı var. Aha, Francis oluyor. Ya Francis'e yetişin. Neyle koşuyor bu yaratık? Koşmayı bilemedim ya. Öldürdünüz mü onu? Heh, tamam. Öldürmüşler. Aferin size, aferin aferin. Güzel. Şimdi oradan herhalde aşağı ineceğiz.
Я с тобой. Все будет в порядке.
Koşun bakalım ya, şu almışım ya. Şimdi şuradan merdivene çıkacağız anladığım kadarıyla.
Надо забраться вверх по лестнице.
Çünkü başka yer yok. Burada da yollar var. Buradan mı gideceğiz acaba? Bakayım. Oo, burası gidiyor. Orası da gidiyor. Tamam, anladım. Demek ki buradan yukarı çıkacağız. Anlamışko. Şimdi ne olacak? Aleyküm. Ha, burası köprünün devamı. Oo. Tıra ne olmuş böyle? Tır atmış. <laughs> Neyse ki espri. Espri time. Diyecektim de saçma bir espri oldu evet. Neyse, orayı keserim ben bir şekilde. Neyse.
О, черт, придется идти по туннелю.
Şimdi nereye? Oraya mı? Lütfen böyle deme. Anam ne oluyor lan? Oo, imdat imdat imdat. Fena lan, yardım etsenize, imdat. Ölüyorum lan. İmdat imdat, ölüyorum lan. Yardım etsenize, koşamıyorum. Ağzını burnunu dağıtırım lan senin. Oo, saldırı oldu. Ekrana bak. Her kan olmuş.
Био, используй свою
Var ananı avradını tükürüm la sen. Evet. Anladığım kadarıyla bu yolda gideceğiz.
Давай-ка тебя заштопаем.
Ha, camı iyileştir. Eyvallah kanka da sen keşke yapmasaydın, değişik değişik. Önce sen yapmıyorlar, ablanıza yaptırıyorsunuz bacınıza.
Не было нужды, но все равно спасибо.
Kusura bakma babacım. Onlar sıkıntılı, sen kusura bakma. İnşallah bu bölümü de bitirebiliriz hemen cücük. Burada bir yer var. Burası boş. Başka neresi var? Ya aslında ben Left 4 Dead'i seviyorum da.
Перезаряжаю!
Daha iki part daha var. 4 parttan oluşuyor oyun. Bölüm part, yani hepsi karıştı ama neyse. Bölüm bölüm, part part, sahne sahne, hepsi karıştı. Terimler. Oradan geçemiyor muyduk diyecektim ki bunlar saldırıya başladı gene. Ben Allahu Ekber, ödüm koptu yemin ederim. İmdat, beni aranıza alın, beni aranıza alın. Onlar almasın, siz alsanız daha iyi kardeşim ya. Siz alsanız daha iyi. Allah Zoe zombi saldırı. Arkadan sağdan soldan önden. Çaprazdan saldırıyorlar. Buradan geçemiyor muyuz ya? Geçemiyoruz muyuz? Yo, geçebiliyoruz. Aha. Sevdiğim bomba geldi. Işığı aç lan. Ha. Ben E ile F'yi sürekli karıştırıyorum ya.
Вот бомба!
Onun için ışık kapandı. Buradan gideceğiz. İkisi de aynı yermiş. Şurası nereye gidiyor? Burada bir yer var. Burası boş. Aa, benzin. Zoyacığım sen benzin al isterse. Çünkü ben bu bombayı taşıyorum.
Туннель оказался ловушкой.
Buradan arabayla gideceğiz. Orada bir şey var. Ama niye büyütme olayı yok ya? Böyle yapınca, sağ klik yapınca büyütüyor. Geber lan. Buradan çıkmayacağız inşallah çünkü çıkamayız yani.
Туннель впереди.
Böyle bir olay da var. Hop yavaş. Abi selamünaleyküm, iyi günler. Video 5 dakika olmuş. Oo, aferin Zoe. Aferin sana. İyi tetikçi olmuşsun sen. Helikopterle bu saçma yere nasıl düştük onu anlamadım ya. Bu kadar bostan bostan zombiden kaçtık. Geldik helikopterle düştük. Olaya bak sen. Abi orada sahne vardı, ben atladım. Ve burası eyle, ha, eyle açılıyor kapılar ya Rabbim. Heyle değil. O gelme gelme. Oo, burası neresi böyle? Burası neresi? Bana mi la burası? Et mi kesiyorsunuz la? Ne yapıyorsunuz burada? Oo, maşallah iyi günler abim abla. Biz buradan mı geldik? Sen ölmedin ya. Hadi. Hı. He tamam, ikisi de aynı yere açılıyor. Sen bir geber. Sen de bir geber. Burada ne yapıyoruz? Birazcık tabanca takılalım. Tabanca tabanca ya. Ha. Şimdi ne olacak, bu ne? Oo tamam, bombayı öldürdünüz. Şimdi ne yapacağız? Burada kapı var. Kapıdan geçmeden önce şuraları bir araştırmak istiyorum. Şurada bir kapı var.
Zaten bizde bomba vardı. Her yerde bomba var. Oyun bize her yerde bomba sunuyor. Neyse tamam, oradan geçeceğiz. Anlaşıldı. Oo, sakin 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 sakin. Ne oluyor abi, yardım etsenize kardeşim ya. Ben tarıma alayım. Bunlar bırakmıyor, rahat gezelim. Hacım sen nasıl öldün? Eceli gelmiş. Burada bir yer yok. Allah Allah, çok acayip. Gidiş yer yok ama gideceğimiz tek yer burası lan. Kendileri içeri girdiler sağlam yere, beni burada bıraktılar. Tabi canım, yaşlıyım ben, önden öleyim değil mi? Valla siz de Zoe'yle takılın. Yok ya. Yok öyle bir dünya. Allah Allah, nereye gideceğiz la biz? Ha, karşı taraf var, tamam. Ulan söylesenize, benim gözüm görmüyor, bir yardımcı olun amcanıza ya. Allah, benim bitti işte. Korktuğum şey de başıma geldiğine göre oyuna devam edebiliriz. Hep bu salaklar yüzünden sürekli hepsini ben öldürüyorum ya. Bu ne lan? Oo tamam, bu tarafa geçme, bu tarafa geçme. Benim mermim bitti. Bana bir yardımcı olsanız hani bir mermi. Oyunda mermi vermiyor ki ölen. La öleceğim, öleceğim. Manyak. Evet, bunlar tabii ki de mal. Oğlum mal mısınız? Bir yardım edin ya.
Убежище!
Eyvallah kardeşim. Manyak kızın sesi mi geldi?
Перезаряжаю!
Hani böyle yerde dolaşan, böyle değişik düşük sesler çıkaran, yanından geçince çığlık atan olmaz.
Перезаряжаю!
Onun sesi geldi gibi, imdat. Ha, mermim bitti, bir yardımcı olsanız hani. Şu an kötü bir durumdayız, kötü bir durumdayız. Ölmeyin lan sakın ha. Oğlum bir yürüyün gidin lan. Yardımcı olsanız hani. Nereye çıkıyor lan bunlar? Anam tamam.
Старина, давай, бери аптечку.
Aa, bu bölüm niye bu kadar kısa oldu ya? Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik desem mi? Devam etsem videomu bitirsem çünkü bu biraz kısa oldu. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Left 4 Dead yine başladık. Yine inşallah yarın videosu gelir ya da başka videosu gelir. Görüşürüz, bay bay.
Билл, давай, лечись уже.